Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Günümüze başlayalım. Çiçekleri sulamadan başlayalım bakalım günümüze. Gözlüğümü, gözlük taktı derseniz güneşte duramıyorum. Gözüm doktora gittim ya. Gözüm güneşte daha fazla batıyor böyle. Onun içinden güneş gözlüğü taktım. Kusura bakmayın, yüzümü göremezsiniz ama. Şöyle çiçekleri sulayayım bakalım. Evde biraz işlerimi yaptım, yattım, namaz kıldım. Onca işim vardı, onları yaptım. Şimdi şöyle çiçekleri sulayacağım. Keçilere bakacağım. Su içesleri gelmişti. Onları dolaşam. Görüşürüz, hadi bakayım. Şöyle şunları yapayım da. Bismillahirrahmanirrahim. Susuz kalmışlar yazık. Dün sulayamadık. Pazara mazara gittik. Bunlar her gün su istiyorlar. Her gün. Kaplarda olduğu için. İnşallah. Niye dışarı? İyi. Kadınım. Ay kadınım, su içesi geldi mi sen? Su içeceğim sen. Hadi su iç hadi gel. Suya bakalım doğru yeme gidelim. Gel. Gel bakayım halay su. Gel. Orada var mı? Var mı? Koş. Niye doladı bacağını dur. Allah Allah. Dur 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 dur. Dur lan. Allah Allah. Dur ana. Az buz dolamamış ki onu. Salaksın sen lan. Gel. Hadi gel. Gel. Gel örük bahçesinde ele diye ben onları. Bak şimdi. Bir boy yukarı çıkar şimdi bunu. Bak şimdi bak bak. Ben kadar büyüyor, ben kadar yukarı kalkıyor bak. Ben yine. Öteki nereye gitti? Bak gel. Kuş gel. Gel bakalım. Gel gel be gel. Gel gidiyoruz gel gel gel. Gel lan gel buraya. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel be gel. Gel be gel. Be gel. Aa. Yaramaz çocuk. Gel be gel geldi mi?
Hayır.
Normal gidiyor bari. Hadi gidelim.
Gel be gel. Hay Allah be, niye gelmiyorsun sen? Gel be gel. Be gel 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 uşağım, gel gel gel. Neredesin sen? Gel be gel. Koş gel koş. Koş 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 koş. Koş. Oldular yetiş yürü. Of yoruldum, koş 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 koş. Abi gitti, abi gitti, koş. Nerede oğlum abi? Abi nerede sen? Koş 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 koş. Ne? Gel gel gel. Gel ya. Gel gel gel. Gel. Gel gel gel. Gel. Benim ayağıma bir dolanacak yok. Ha. Hiç duruyor mu? Hiç duruyor mu? Koş. Gel gel gel. Gel lan buraya. Gel gel gel. Gel. Gel yere basma bak. Şimdi yere bir şey gel. Gel. Aman be, aman be. Boyun, boyun dolaş. Gel, gel. Gel, gel. Gel. Osman gel, Osman gel, gel. Gel, gel. Gel, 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 gel. Gel. Geçen günler özgür oldu ya. Sağ. Dalı göster ben. Rüzgarda kurumuş hep dallar. Bak bak kurumuş tepesinde. Kurumuş. Özgür'de hep kurulmuşlar. Böyle kavrulmuşlar bunlar. Şuna bak. Bayağı bir özgür olmuş demek ki. Bunları gelmedik biz ya. Bak. Hurma yaprağını yemeyeler bunlar. Hurma yaprağını sevmem. Gidiyorum bakayım. Tamam.
Gel gel gel. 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 Şuradan çok güzel çıkıyor. Biberleri dibine koyun. Geldik bostana. Hadi bu fideleri arasına bunu koyayım. Yavaş yavaş. Bir de bir sefer. Küçük bahçedikler de olmuşlar maşallah maşallah. Bezene topluyorum bezene. Kart almışlar gelemeyince toplamayınca. Yanına varamayan gibi şey yapıyorsun kalıyor. Baksana sen onlar ne güzel tazecik çok güzel. Bunu geç yaptım biraz geç. Bismillahirrahmanirrahim. Ay ne kadar güzeller. Çok güzeller tazecik. Allah'a şükür. Allah vermiş. Allah'ın hambarına attığını Allah veriyor. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbi. Çok şükür. Arkadaşını kaybetti boğuluyor. Boyunun yanına gidecek boyun. Yanıma bir şey almadım. Şöyle şuradan torba aldım elime. Bir şey almayı unuttum da. Görünce toplayasım geldi. Arada boşluk oldu şimdi bu. Kamerayı götürünce dökemedik yerine. Bizim işler karışık karışık. Hadi bakalım şöyle yapabileceğim. Yaptım lan. Oy dokunma. Bismillahirrahmanirrahim. Geldik sigara içecek soğuk demeye çalışıyoruz.
Bak şimdi sabahleyin şunları yaptım. Çok güzel olmuş. Doldurdum. Böyle el arabasıyla götürdüm. Böyle doldurdum. Gazsay ta uyuluyor olmuyor. Güzel olmuyor. Böyle daha sağlıklı oluyor. Şimdi bunu şuraya boşaltacağım. Yavaş yavaş kürekle aracıklarına koyacağım. Çok güzel oluyor böyle. Halbuki suladım bak. Suyu duymamış bile. Kuruşuyorlar hemen. Sıcak çok da. Böyle yavaş yavaş arasına dökeceğim bunları. Bir şey yapmak ama. Pek de kolay değil. Oldu. Maşallah bak. Bak böyle olmaya çalışıyorlar. Emek, emek. Emekler böyle bir bir artık geri dönüş yapıyor. İnşallah geri dönüş olacaklar. Bunlar geri dönüş. Geri dönüşümlü bunlar. Böyle fasulyelerde de var. Maşallah değil bak. Bak fasulyelerde de bak görünüyor mu? Fasulyelerde bak. Biraz seyrek ama dökümü ta dökecek demek ki. Çok teşekkür ederim. Beğeni, abone olun. Böyle benim işlerim. Hiç boş durmak yok. Bu misir düşüyormuş buraya. Şey yaparken böyle böyle maşallah. Domateslerim de öyle. Büyüyorlar bir yandan büyüyorlar işte. Şükürler olsun. Üçecek çıkalım bakayım. Bayağı çıktı. Böyle bak buraya doğru kazdım şöyle karpuzları. Bu karpuzlara doğru tut kızım. Şuraya kadar kazdık öyle tam misir küçük ama kazınca misir büyük gibi oluyor ama güzel oluyor. Çok güzel oluyor kazınca. Şöyle ben şimdi oğlan düze eteki tarlaya biçmeye gitti. Oraya doğru dolaşmaya gidiyorum ben şimdi. Bakayım nasıl oluyor. İyi mi? Nasıl bakalım bakayım. Yavaş yavaş gidelim. Keçilere baktım. İşlerimi biraz yaptım evlerde. Gideyim bakayım. Şöyle. Şuradan kaynak aldım elime. Hayvana kova kaldırıyorlar. Kova kaldırınca ne yaparsın? İnsan korkuyor ne dese kendi hayvanı da olsa insan korkuyor. Şöyle oğlanı dolaşmaya geldim ama dayak olmayınca da korktum tabii. Tarlalarda zaten dayak almalı öyle. Dayağına iyi gidiyorlar. Dayak, güvence, güvence dayak öyle derler. Güvence. Görseydim keçilere dal keserdim gene. Yok demiş, unuttum. Unuttum ya. Yani şükür olsun. Bunlar gölgelik çok güzel hayvanların durması. Oraya gitmişler inekler böyle oradalar bak. Ben bir şey gördüm, kırmızı inek mi neydi bilmiyorum ben.
Ağlay tutmuş var gene o yana geçecek. Dede tuttuydun oraya ya. Gene burayı da açtı geçti gene tutmuş. Ne yapayım inekler güller diye. Diyor orada örük var. Örüğe gidebileceğiz mi bakayım bilmiyorum. O yan dur pişmediyse gidemem. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ot yok diyorlar. Bu işte. Vay işte ot nasıl geçeceğiz buradan bilmiyorum ben. Ay. Karlardan doğru dolaşacağız oraya ulaşmamız için. Ulaşmamız. Yani bak. Şöyle yıkmadan geçelim inşallah. Küçücük geçtik emleşte. Bismillahirrahmanirrahim. Kolay gelsin, bereketli olsun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz bu tarlaya. Buyur şuradan yol yapmış o. Gelin gidelim oraya bakma. Ya yol var çıkmasın. İyi. Ay Allah. Böyle. Eskiden büyük baylar, büyük anaylar böyle dolaşmadan hiç durmazlardı buralarda. Hep dolaşırlar. Tarla gibi olur mu? Mis gibi kokuyor, mis. Çiçeklere bak. Mis gibi kokuyor tarla. Hayvan yiyecek. Mis gibi kokuyor. Ne ot gibi? Bunun adını bilmeyen gibi. Bir şey ot herhalde. Ne kadar güzel baksana. Üskül desem üsküle de benziyor. Yonca gibi. Yoncaya da benziyor. Hayvan yetiyor. Allah bereket versin. Şuradan şurası bizim değil de ayırmış bu orayı bak. Burayı pazardan birileri rahmetli. Büyük bay bunları hep aşladı, bunları aşladı. Ama baksana kuruyor. Hep örükler bu sene kuruyorlar. Hayret bir şey. Tepesinde de yok galiba. Bu dalı malı takmış, dal kırılmış da zaten. Gözleri de kırıldı demek ki. Görmemiş. Hiçbir tane yok. Hiç.
Hiçbir tane yok. Bunlar da tel vardı. Teli takması bari. Burada bizim burada. Burada bekle aldı bu kavaklar bizim. Sen biliyor musun burada bizim aldı?
Hayır.
Bilmiyorum bunu bizim. Kavak bakalım. Yok, bir tane yok. Oraya bakmaya geldik bir tane. Şuradaki örük şöyle yumruk gibi oluyor. Handa da yok. Hayvanlar buraya girerler. Gel. Aşılı örük, bu da aşılı. Aşılar mı yok? Aşısız da var, bak aşılı yerde yok. Aşısız yürüyor bak. Var. Aşı yok ya, o ötekini yürüyor. Bunda yok, bu kurumuş zaten. Mırk gibi olan öyle kurumuş. Bunda yok. Yani epey kavaklarımız da büyümüşler. Yürüyüş yapıyor. Tarlaları dolaştım. Böyle gelen her tarafı dolaştım. Bizde böyle de birisi iş yapar, birisi dolaşıyor, bakar hepsine. Bu yerler ekşenmedi. Açık birkaç tane var görünüyor tepesinde. Örüklerde falan yok. Şimdi ben eve gidiyorum. Sabahtan beri seyit Allah seyit. Hoşça kalın, dostça kalın. Like atmayı unutmayın. Parmak basın. Abone olun. Çok teşekkür ederim. Hayırlı günleriniz olsun. Bay bay. Gene geleyim bakayım.